Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Paylaşım Yayınları Müfredat İzleme dördüncü serisi yedinci sınıf Fen Bilimleri video soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuz uzay kirliliği ile alakalı. Uzay kirliliğinin geçmişten günümüze kadar hangi durumlarda meydana geldiği ile alakalı ve gelecek yıllarda olası bir tehlikenin söz konusu olup olmayacağıyla ilgili bir paragraf. Hangisi söylenilemez demiş. Uzay araçlarının ve atıklarının yol açtığı bir durum olarak ifade edilmiş. Gelecekte uzay çalışmalarını kesinlikle olumsuz etkileyeceğine dair düşünce paragrafta geçmektedir. Anlam önlemlerle olumsuz etkileri azaltılabilir. Fakat gökyüzü gözlemlerinin başladığı yıllardan itibaren var olan bir sorun olarak dile getiremeyiz. Zira ilk gökyüzünü incelemeye başladığımız yıllarda uzaya gönderilen herhangi bir uzay aracı olmadığından ötürü sadece gözlemler dahilinde bu sonuç e, ciddi manada bir sorun teşkil edilebileceğine dair bir e, yorum kendi içinde barındırmayacaktır. Yanlış bir yorum olacaktır. Bu yüzden D seçeneği söylenilemez. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Özdeş terazilerin üzerine özdeş P cisimleri konulup K, L ve M gezegenlerinde tartılıyor. Terazilerin göstermiş olduğu değerler şekildeki gibidir. Buna göre bu gezegenlerin bir kilogramlık cisme uygulayacağı kuvvetler arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? K gezegeninde iki tane P cismine eşit kol terazide ya da dijital terazide gösterilen değer yaklaşık olarak iki ifade edilmiş. O halde bir tane P cismine e, uygulanması gereken, daha doğrusu tartıldıktan sonra e, gösterilmesi gereken değer bir e, kilogram olacaktır. L gezegeninde bir tanesinin yaklaşık olarak üç buçuk arkadaşlar. P'de ise iki kilogram. O halde e, burada K, L ve M gezegenlerinde bu bir kilogramlık P cismine etki edecek olan e, kuvvetlerin doğru bir şekilde sıralanışı en fazla L gezegeninde olacaktır. Daha sonra M gezegeni en az ise K gezegeninde etki ediyor olacaktır. Doğru bir şekilde sıralanışı sütunların da göstermiş olduğu gibi D seçeneği olur. K ve L saydamlar, saydam özür dilerim, kutuların içinde mercek varmış. Bu kutulara gönderilen paralel ışınların kutulardan çıktıktan sonraki ışınların e, şekildeki bir yol aldığı ifade edilmiş. Yargılarından hangileri doğrudur? E, bilmediğim K merceğine paralel olarak gelen ışınlar dağılarak kırılmış ve uzantısı da arkadaşlar Odak noktasında kesecek olan merceğin özelliği kalın kenarlı mercekti. Kalın kenarlı merceğe paralel gelen ışınlar kırıldıktan sonra dağılarak yansıyordu. Aynı zamanda dağıtıcı özelliği de e, üstlenmiş oluyordu. Yine paralel olarak gelen e, ışınların L merceğini kırıldıktan sonra tek bir noktada toplanmış gibi e, dağılması yine ince kenarlı bir merceğin kendi özellikleri arasında yer alıyordu. O halde K merceğin kenarları ortasına göre daha kalındır. Yani kalın kenarlı bir merceğin özelliğinden bir tanesi ifade edilmiş. Doğru. L merceği büyüteç olarak kullanılabilir. İnce kenarlı mercekler büyüteç olarak kullanılabilir. Odak noktası tek bir yerde toplanacağından ötürü arkadaşlar aynı zamanda büyüteç olarak da faydalanılabilir. K merceğine yakınsak mercek adı verilir denilmiş. Yanlış arkadaşlar. Dağlara kırıldığından ötürü ıraksak olacaktır. Yakınsak olarak e, isimlendirilen mercek ince kenarlı mercektir. Bu yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. bir, iki ile C seçeneği doğrudur. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Bir öğrencinin yapmış olduğu bir hipotez ve bunu test etmek için kullanacağı bir e, deney düzeni arkadaşlar. Hipotezinde cismin kütlesi artarsa çekim potansiyel enerjisi de artar denilmiş. Çekim potansiyel enerjisi bir cismin kütlesine bağlı olarak aynı zamanda yerden e, mesafe olarak, referans olarak yerden yüksekliğine bağlıydı. O halde ben burada sadece kütle artarsa çekim potansiyel enerjisi de artar hipotezini deney üzerinde test etmek istiyorsam her iki e, cismin de yerden yüksekliğini eşit fakat kütlelerini farklı almak zorundayım. Yani C seçeneğindeki gibi bir ve iki kilogramlık bir cisim alırım. Bunları aynı seviyeden, yani aynı yükseklikten yere bırakırım. Bu da çekim potansiyel enerjinin kütle üzerindeki, daha doğrusu durumun çekim potansiyel enerji üzerindeki değişimi e, hipotez üzerinden de değerlendirilebilir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Beşinci sorumuz, beyaz ışığın prizma ile etkileşimi sonrası şemada modeli verilmiş. Buna göre şema incelenerek aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir denilmiş. Beyaz ışıkta, beyaz ışıkla aydınlanan cisimler kendi renginde görülür ifadesi var arkadaşlar. Ee, beyaz ışıkta aydınlanan herhangi bir cisim yok burada. Dolayısıyla bu durum olmadığından ötürü ben bu A seçeneğini yukarıdaki model üzerinden ifade edemem. Beyaz ışık tüm renklerin birleşmesinden oluşur. Bunu alabilir miyim? Alabilirim arkadaşlar. Prizmadan geçtikten sonra kırılarak yoluna devam eden beyaz e, ışının şöyle kutsayamam olarak kodlamıştık. Kırmızı, sarı, turuncu, mor, mavi diye e, sıralanmış olduğu Buradaki kırılmaların tamamen arkadaşlar içinde barındırmış olduğu enerjiden ötürü olduğunu da unutmayalım lütfen. Dolayısıyla toparlayacak olursak bir beyaz ışığın bütün renklerinden oluştuğunu ben prizma üzerinden ifade edebilirim. Buradaki prizmayı da ilk kullanan arkadaşlar Newton'u, bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Prizmaya gönderilen tüm ışık renkleri birden çok renge ayrılır demiş. Sadece bir ışık aslında birden fazla renge ayrılır olabilirdi. Fakat C seçeneğindeki tüm ışık renkleri yanlış olmasına neden olur. Cisimlerin farklı renkte görünmesi yansıttığı ışık rengiyle ilgilidir. Evet, fakat burada arkadaşlar herhangi bir cisim üzerinde etki eden bir durum olmadığından ötürü ben bu cümlede doğru olarak bir ifade çıkaramam. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Işık ışınlarının farklı yoğunluktaki K, L ve M ortamlarında izlemiş olduğu yollar aşağıda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Yüzey normaliyle ifade edilen ne ile gösterdiğimiz farklı ortamlar K ve L elli derecelik bir açıyla gelmiş arkadaşlar. Yani gelme açısı elli derece. Geldikten sonra L ortamına geçince bir kırılma yaşamış ve kırılma açısı burada renkli olarak ifade edilmiş zaten. elli dereceden daha az. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru geçişte normale yakınlaşarak kırılıyordu. O halde K ortamı için az yoğun, L ortamı için çok yoğun ifadesini kullanabiliriz. K ve M arasındaki ifadeyi de şöyle kurabiliriz arkadaşlar. Yine elli derecelik bir açıyla gelmiş. Gelme açısı elli. Kırılma açısı şöyle gösterilmiş. Çok daha fazla elliden. O halde çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru. Yani ışın kırılırken normalden uzaklaşarak kırılıyorsa çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş yaşanıyor demektir. O halde K ortamı M ortamına göre çok yoğun, M ortamı ise az yoğun olarak ifade edilebilir. Seçeneklere baktığımızda K ortamı L ortamından daha yoğundur ifadesi var arkadaşlar. K ortamının L ortamından daha yoğun değil de hatta az yoğun olduğunu direkt birinci kırılmadan ifade etmiştik. A seçeneği yanlış olur. Diğerlerine de bakmakta fayda olacaktır. K ortamı M ortamından daha yoğundur denilmiş. Evet, ikinci kırılma olayında bu ifadeyi görebiliyoruz. Birinci kırılma olayında gelme açısı kırılma açısından büyüktür denilmiş. Birinci kırılma olayında elli derece gelme açısı ve kırılma açısı normale yakınlaşarak kırıldığından ötürü kırılma açısı daha küçük olacaktır. İkinci kırılma olayında gelme açısı daha küçüktür denilmiş. Evet arkadaşlar, normalden uzaklaşarak kırılıyorsa kırılma açısı gelme açısından daha büyüktür. Yorumunu yapabiliriz. Doğru cevabımız yanlış olan A seçeneğidir. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. K, L ve M özdeş bilyeleri açık alanda veya gölgede eşit süre olarak bekletiliyor ve bilyelerin renkleri ve sıcaklık artışları tabloda gösterilmiştir arkadaşlar. Ee, örnek olarak K bilyesinin rengi siyah, sıcaklık artışı on dört santigrat derece, L'nin yine siyah olmasına rağmen on, e, M bilyesi mavi ve sıcaklık artışı on bir santigrat derece demiş. Peki buradaki ifadeler neyi e, doğuruyor, neyi yorumlamamızı gerektiriyor? Işığın soğurulmasıyla alakalı ışık koyu renkli ya da koyu e, cisimlerin üzerinde daha fazla soğuruluyordu ve soğurulmasından ötürü ışının bir enerji olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Var olan enerjiyi soğurmadan sonra sıcaklığa e, çeviriyordu, yani dönüştürüyordu. Bu yüzden sıcaklık artışı koyu renkli cisimlerde daha fazla miktarda yaşanmış olacaktır. E, ortamların, beklediği ortamların özellikleri hakkında hangisi olabilir denilmiş. K ortamı açık alan olabilir mi? En fazla artış burada var arkadaşlar. Olabilir. L ortamı yine siyah bir bilye fakat sıcak artışı az olduğundan ötürü gölgelik bir alanda olmuş olabilir. E, M'ye bakıldığı takdirde gölge alanda denilmiş. Hayır arkadaşlar. Siyah daha fazla sorması gerekiyor. Fakat mavi e, M ile L'yi karşılaştırdığımızda mavinin sıcak değeri L'den daha fazla olduğundan ötürü o halde M'nin gölgelik bir alanda olması mümkün değil. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olur. K'nın açık alan, L'nin gölgelik bir alanda, M'nin ise açık bir alanda bekletildiğini ifade edebilirim. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sekizinci sorumuza devam ediyoruz. Neredeyse her e, denemede artık karşımıza çıkmaya başlamış bir e, soru tarzı arkadaşlar. Ayrılma hunisi ve buradaki karışımların tamamen ayrılırken hangi özellikler göz önünde bulundurularak bu işlemler gerçekleştiriliyor? Bizden istenilen durum bu. Birinci karışımda tamamen yoğunluk farkından ötürü, yani ayrılma hunisini gördüğümüz anda yoğunluk farkından ötürü karışımların ayrılması, karışımı oluşturan maddelerin ayrılması söz konusu olacaktır. Bir damıtma düzeni arkadaşlar. Damıtmada e, homojen olan sıvı sıvı karışımları ayırmak için tamamen maddelerin kaynama noktalarından faydalanarak, yani önce kaynama noktası küçük olan daha önce e, gaz haline gelecektir, buharlaşacaktır. Soğutucu sayesinde burada tekrardan yoğuşarak diğer maddeden ayrılmış olacaktır. O halde toparlayacak olursak buradaki karışımların ayrılmasında göz önünde bulunması gereken özelliğimiz birinci karışımda yoğunluk farkı, ikincisinde ise kaynama noktası farkı, yani cevap C seçeneği gibi olur. Dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. yirmi santim boyundaki bir vazo kahveli aynalar karşısına yerleştirildikten sonra aynalardaki görüntüleri, görüntünün daha doğrusu boy uzunlukları K aynasındaki on beş, L aynasında ise yirmi beş santim olarak ölçülmüş. Buna göre buradaki aynaların türü bizden istenmiş arkadaşlar. yirmi santimlik bir vazo eğer aynada kendi gerçek görüntüsünden daha az bir görüntü e, olarak ölçülüyorsa demek ki tümsek aynada ölçülüyor. Cismin gerçek boyutu denilebilir. Kendi gerçek boyutundan daha büyük bir e, görüntüye sahip olan bir durum ise kesinlikle arkadaşlar çukur ayna. Karşısında o cismin görüntüsü ölçülüyor olabilir. Çünkü çukur ayna gerçek boyutundan daha büyük, yani cismi olduğundan daha büyük gösterebiliyor. Sonuçta büyütücü bir ayna olarak ifade edilir. Tümsek ayna ise cismin gerçek boyutundan daha küçük bir boyut olarak karşımıza çıkmamızı sağlıyordu. Doğru bir şekilde ifade A seçeneğindeki gibi olur. K aynası tümsek, L ise çukur ayna olacaktır. onuncu sorumuza devam ediyoruz. Boş bir bardağa K katısı ve L sıvısı dökülüyormuş. Maddeler özelliklerini kaybetmeden bardakta şekildeki gibi bir görünüm oluşturuyor. Kendi özelliğini kaybetmeden şöyle bakıldığı ta- takdirde tek bir görüntüye sahip değilse buradaki heterojen karışımdır arkadaşlar. Heterojen karışımların diğer e, adının adi karışımlar olduğunu unutmayalım. Buna göre maddeler birbiri içinde çözülmemiştir ifadesi doğru olacaktır. Heterojen bir karışım oluşmuştur. Oluşan karışım çözelti değildir. Kesinlikle doğru cevabımız bir, iki, üç ile D seçeneğidir. on birinci sorumuz arkadaşlar. Saf maddelerden su ve yani bir bileşik ve elementlerden hidrojen, oksijen özelliğini veren, hatta günlük hayattaki e, kullanım alanları vesaire genel bir bilgi olarak bilgiler verilen bir paragraf ve buradan esinlenerek e, çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir denilmiş. Bileşikler kendilerini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermezler. Burada tamamen H iki O bileşiğinden buradaki yorumu e, yapabiliriz arkadaşlar. Zira e, vücuttaki metabolik olayların yanı sıra sindirim, boşaltım gibi faaliyetlerin de düzenli yürümesi için gerekliymiş. Aynı zamanda çok iyi bir çözücüdür. Su molekülü ile ilgili verilen bir ifade, suyun kendisini oluşturan hidrojen ve oksijen e, hakkında ifadelere bakıldığı takdirde tamamen birinin e, yanıcı bir element olan hidrojen ve yakıcı bir özelliğe sahip olan oksijen, fakat kendilerini oluşturmuş oldukları, daha doğrusu e, oluşturdukları H iki O bileşiği e, tamamen farklı bir özelliğe sahip. O halde birdeki ifadeye ulaşılabilir. Bileşiklerin formüllerinde bileşiği oluşturan elementlerin sembolleri kullanılır. Bileşiklerin formüllerinde arkadaşlar H iki O'da e, kendisini oluşturan elementlerin sembolleri, yani H iki O ifadesi şu şekilde formülde ifade edilir. E, bileşikler kendisini oluşturan atomların belli bir oranda bir araya gelmesiyle oluşur. Sonuç itibariyle biz hidrojenden iki tane, oksijenden de bir tane alarak su bileşiğini oluşturuyoruz. Peki üç tane hidrojen, bir tane oksijen olabilir miydi? Hayır, olamazdı. H üç O daha farklı bir bileşiği ifade ederdi. Bu yüzden doğru cevabımız bir, iki, üç ile D seçeneği olur.
on ikinci sorumuza devam ediyoruz. Verilen üç tane farklı karttaki bilgilerden yola çıkarak buradaki uygulamaların adlarını e, belirleyeceğiz. Birinci kartımızda yazan atıkların toplanıp çeşitli işlemlerden geçirilip ham madde olarak tekrar imalat sürecine kazandırılması olayı geri dönüşümdür arkadaşlar. Kullanılmayan eşyaların başka bir amaçla kullanılması ya da ihtiyacı olan başka birine ulaştırılması yeniden kullanım olarak ifade edilir. Değerlendirilebilir durumda olan katı atıkların çeşitli işlemlerde ikinci bir ham maddeye dönüştürülmesi olayı tamamen geri kazanımdır. Doğru bir şekilde sıralanış o halde A seçeneğindeki gibi olur. on üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Ee, bir elektron mikroskobu ile incelenen yapılar var ve çıplak gözle görülebilecek olan yapılar var arkadaşlar. Buradaki şema incelendikten sonra yargılarından hangilerine var olabilir? Farklı canlılara ait hücreler farklı büyüklükte sahip olabilirmiş. Farklı canlılara ait olan hücrelere bakıldığı takdirde arkadaşlar bir deri hücresi e, ya da bir kan hücresinin arkadaşlar büyüklüklerin birbirinden farklı olduğu söylenilebilir ya da bir kurbağa yumurtasının e, bir hücre olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Burada e, büyüklük bakımından tamamen birbirinden farklı yorumunu yapabiliriz. Yine organeller hücreden daha küçüktüğü yorumunu ise ribozom ile deri hücresi arasındaki bağlantıyı kurarak e, yorumlayabiliriz. Organeller farklı büyüklüğe sahiptir ifadesinde yine Golgi cisimciği, mitokondri ve ribozoma bakıldığı takdirde birbirinden farklı bir şekilde e, büyüklük olarak görünmesi buradaki yargının doğru bir şekilde yorumlanmasına neden olacaktır. Doğru cevabımız bir, iki, üç ile D seçeneğidir. on dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Atom yapısının modellendiği bir etkinlikte bir ipin uçlarından birine kalem, diğerine ise küçük bant bağlanarak bant şekildeki gibi döndürülüyormuş. Buna göre kalem ve bantın benzetildiği e, atom bölümü ya da taneci aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Dönme eksenini yani dönüşü ifade edecek olan arkadaşlar tamamen yörüngeyi yani elektronların bulunmuş olduğu yörüngeleri, katmanları ifade edecektir. Ee, o halde bantın kendisi bir elektronu ifade ederse üzerinde yörüngede dolanması da e, tamamen benzetilebilir. Yine bakıldığı takdirde arkadaşlar kalemin kendisi şöyle bakıldığı takdirde e, daha çok çekirdeğe benzetilebilir. Atom yapısını ifade ederken o halde kalem çekirdeği ifade edecektir arkadaşlar. Çekirdeğin etrafında yani kalemin etrafında ise bantın e, dolanması, bantın üzerindeki daha doğrusu elektronların dolanması burada tamamen elektronu yani bantın kendisini elektronu ifade ediyor olarak yorumlamak daha doğru olacaktır. O halde doğru bir şekilde sıralama kalem çekirdek olacaktır. Bant ise elektron yani B seçeneği olur.
on beşinci sorumuza devam ediyoruz. Bir hücrenin mitoz bölünmesinin son aşaması aşağıda şematik olarak verilmiştir. E, tamamen köşegenli bir yapıya sahip olan bitki hücresine ait bir yapı, bir de ara lamel oluşumundan bir bitkiye ait olan bir hücreyi son aşaması olarak ifade edilebilir. Buradaki hücrenin hangi yapılarda olabileceği, şimdi solucan deri hücresi arkadaşlar bir hayvan hücresi olacaktır. İnsan ağız içi epitel hücresi yine insan e, hayvanlar aleminden e, incelendiğinden ötürü buradaki hücre yapısı da tamamen e, dairesel ya da yuvarlak dediğimiz bir yapıya sahip olacaktır. Yine bir koyunun karaciğer hücresi hayvan aleminden bir canlıya ait olduğundan ötürü daire ya da yuvarlak olarak ifade edilir. O halde soğanın kök hücresi, yani soğanın kendisi bir bitki olduğundan ötürü buradaki hücre tamamen e, soğana ait bir hücre olabilir yorumu yapabiliriz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. on altıncı sorumuz üreme hücrelerinden bebeğin oluşma sürecine e, dair meydana gelen bazı yapıların şeması gösterilmiştir. Burada bir ile gösterilen yapı sperm olacaktır. iki ise yumurta hücresi arkadaşlar. Sperm ve yumurta hücresi birleştikten sonra döllenmiş yumurta olan zigotu meydana getirir. Zigot belli evreler, belli e, aşamalar, bölünmeler geçirdikten sonra da yine e, fetüs adını alacaktır. E, özür dilerim, embriyo adını alacaktır. Buradaki embriyo yine var olan mitoz bölünmelerden sonra fetüs, daha sonra bebek olarak şema sonlanmış olacaktır. O halde bir ile gösterilen yapı sperm hücresi, iki ile gösterilen e, yumurta hücresi, üç ile gösterilen e, zigot, dört ile gösterilen yapı embriyo olacaktır. E, doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğindeki gibi olur. on yedinci sorumuz dişi üreme sistemini oluşturan bazı yapılar aşağıdaki şekilde numaralandırılmıştır. Bu yapılardan hangisi dişi üreme hücresi olan yumurtanın oluştuğu yerdir? Yumurta hücreleri arkadaşlar yumurtalıkta üretilir. Yani üç ile gösterilen yapıda üretilir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Bu arada bu tarz sorularda en fazla karşımıza çıkacak olan döllenmenin gerçekleşmiş olduğu yer, o da iki ile gösterilen yerde meydana gelmiş olacaktır. Eğer döllenmenin kendisini soruyorsa yumurta kanalı arkadaşlar, yani iki olur. Bu da ek olarak söylemek istediğim bir bilgiydi. on yedinci sorumuzun cevabı C seçeneğidir. on sekizinci sorumuz deniz yıldızından kopan bir vücut parçasının yeni canlı oluşturma durumu şemada gösterilmiştir. Deniz yıldızından kopan parçanın zamanla yeni bir canlı oluşturma süreci arkadaşlar tamamen rejenerasyon ile üreme, yani yenilenme ile üreme olarak ifade edilir. Ee, genelde birçok denemede zaten en fazla karşımıza çıkan, en fazla sorulan rejenerasyon ile çoğalma yani üremedir. Eğer kopan parçadan yeni bir canlı oluşmuyorsa sadece rejenerasyondur, üreme değildir diyeceğiz. Fakat burada kopan parçanın da kendisini bir canlı oluşturduğu görüldüğünden ötürü buradaki tamamen rejenerasyon ile üreme olarak ifade edilir.
on dokuzuncu sorumuz. Çiçekli bir bitkinin üreme sürecinde gerçekleşen bir olayı şematik olarak aşağıda verilmiştir. Burada ifade edilmeye çalışılan olay arkadaşlar tozlaşmanın kendisidir. Tozlaşmada e, başçığın içinde bulunan polenlerin bir canlı ya da cansız fark etmiyor arkadaşlar. Yardımıyla tamamen dişçiğin tepesi, tepesine gelmesi olayına tozlaşma adını veriyorduk. Bal arısı tozlaşmaya neden olan en güzel örneklerden bir tanesi olarak ifade edilebilir. Doğru cevabımız Y seçeneğidir. yirminci ve son sorumuz. Bir tohumun gelişerek genç bir bitki oluşturma aşamaları aşağıdaki şemada verilmiştir. Bu olayın gerçekleşmesi için gerekli koşullar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak işaretlenmiştir arkadaşlar? Tamamen çimlenme olayı burada anlatılmak istenen, çimlenmek için gerekli olan ihtiyacımız, daha doğrusu gerekli koşulları sağlayabilmek için ihtiyacımız olan ifadeler S O S olarak kodluyorduk arkadaşlar. Buradaki e, X ise su olacaktır. O ile gösterilen yapı oksijen, diğer S ise uygun sıcaklık olarak ifade edilir. Işığa neden ihtiyacımız yok? Işık sadece bitki e, yaprak, yani ilk yaprağını çıkartana kadar e, ışığa ihtiyaç duyulmuyor. Fotosentez için gerekli bir durum. Burada amaç çimlenme için gerekli olan koşullarda nelerin olabileceği. O da A seçeneğindeki gibi su, oksijen yani hava, bir de uygun sıcaklık olacaktır. Cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar.